Biliyorsunuz günümüzde artık online oyunlardan para kazanmalar çok moda olduğu için, çok da tavsiye edilen, tercih edilen bir yöntem olduğu için artık biz de bir oyunu inceleyeceğiz birlikte. Oyunumuzun adı Rise Online sevgili dostlar. Yaklaşık iki yıl önce çıktı bu oyun. E, piyasaya sürüldü. Ya ayın yirmi altısında da yeni official serverları gelecek. Hadi bakalım şimdi oyunu biraz yakından inceleyelim istiyorum birlikte. Evet, Rise Online arkadaşlar M M O R P G tabanlı bir oyun bu arada bildiğiniz üzere. Ee, gayet keyifli, akıcı Unreal Engine dört teknolojisiyle geliştirilmiş çalışan bir oyun. Bilgisayarlarınızın bir tık iyi olması gerekebiliyor çünkü oyun içerisinde F P S problemleri yaşanabiliyor şu an içerisinde. Tam mükemmel bir yüzde yüz optimizasyon gelmediği için oyuna maalesef bir tık P C'lerinizin iyi olması gerekiyor ama bu oyuna girdiğiniz zaman, keyif aldığınız zaman gerçekten gerisini hiçbir şeyi düşünmeyeceksiniz. Oyunda şöyle göstermek istiyorum sizlere de birden fazla para kazanma yöntemleri var. İşte şu şekilde, e, üreticilik yöntemleri var arkadaşlar. Meslekler var, toplayıcılıklar var. Bunları kullanarak, bunları yaparak oyundan ciddi bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Bu arada söyleyelim, bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bu artık günümüz dünyasında online oyunlara çok fazla bir, e, tercih alaka olduğu için sizlere göstermek istedim. Böyle bir videoyu konu almak istedim arkadaşlar. Bu üreticilikler nedir? Ee, toplayıcılıklarımız var. İşte üreticilik dediğim craftinglerimiz var, mesleklerimiz var. Bu toplayıcılıklarla, yani size şöyle çok kaba bir, e, bahsetmek istiyorum. Başladınız diyelim, üreticiliklerinizi yaptınız, daha sonra crafting'e geçtiniz, mesleklerinizi oluşturdunuz. Buradan kastığınız eşyaları pazara döndüğünüz zaman oyun içerisinde satabiliyorsunuz arkadaşlar. Nedir bunlar? Mesela ben şu an, e, burada bir kazma yapıyorum. Arkeoloji kazıyorum. Şöyle toplayıcılıklardan göstereyim. Arkeoloji kazıyorum. Buradan bana nails veriyor ve örnek veriyorum worm veriyor. Şimdi şuradan ticaret auction house'a girdiğimiz zaman şöyle nails yazdığımız zaman fiyatlarını aşağıdan görebilirsiniz. Mesela bir tanesi bin coin'e satılıyor. Yani bin gold karşılığı satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde toplayıcılıklardan, e, böyle kazarak kazarak arkadaşlar ciddi uzun vadede güzel gelirler elde edebilirsiniz. Şimdi bir başka yere götürmek istiyorum size. Örnek vermek anlamında. Zaten M M O R P G oyunlarını oynuyorsanız bu dediklerime daha fazla böyle güzel bir şekilde hakim olacaksınız. Evet, şöyle bir farklı, e, toplayıcılık mesleklerimizden de, e, wood cutting'lerden size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar da ağaçlarımız. Yani bildiğimiz standart oyunda ağaç kesiyorsunuz. Böyle daha önce M M O R P G'ler ve RuneScape tarzı oyunlar oynayan arkadaşlar varsa bunların ne olduğunu gayet iyi bilir. E, şu şekilde hemen ağacımıza da vuruyoruz arkadaşlar. Buradan da odunlarımız düşüyor bu arada. Odunlarımız da, e, daha sonrasında yine Auction House'dan fiyatlarına bakarak pazarda rahatlıkla güzel fiyatlara satabilirsiniz. Bu arada yirmi altı Ocak'ta yeni adet iki adet iki tane Bu arada yirmi altı Ocak'ta iki adet yeni sunucu gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz de o yeni sunuculardayız. Oynayacağız. Ee, bir ekibimiz de olacak. Siz de bize ekibimize katılmak istiyorsanız yorumlarda aşağıda bulunan açıklama kısmında yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Siz de bizim ekibimize yer almak istiyorsanız. Şöyle ben size üstlerinden geçeceğim. Şöyle madencilik var arkadaşlar. Mining sistemi dediğimiz. Daha sonrasında şöyle biraz daha geldiğimizde mesela carrot'lar var, havuçlar. E, tomato'lar var. Daha sonra bunları arkadaşlar şöyle bir hızlıca göstermek istiyorum. Şöyle üretime geldiğiniz zaman karakter üretim bölümünden şu şekilde geldiğiniz zaman burada arkadaşlar işte e, craftinglerinizi oluşturabiliyorsunuz. Mesela üç tane odun yaptığım takdirde bir tane bana pine wood verecek. İşte üç tane pine wood yaptığım takdirde bir tane aspen wood verecek. İşte üç tane aspen, bir tane birch wood verecek. Daha sonrasında mesela şöyle cookingler var. Ee, mesela aşağıda gördüğünüz patatesler, e, mısırlar, bunları topluyorsunuz. Bunların karşılığında şöyle mesela roasted corn alıyorsunuz. Bu roasted corn'lar da e, yüzde üç X P gain veriyor arkadaşlar on dakika boyunca sizlere. Bunlarla mesela X P'nizi kasarken, level'larınızı kasarken daha fazla yüksek seviyeleri taşımanıza yarıyor. E, benim tavsiyem oynamak isteyen oyunculara, serverlar açılacak ilk günler. Bunu eski sunucularda da yapabilirsiniz bu arada. Önemli değil. İlk günler bu sunucular açılacağı zaman arkadaşlar sizlerden ricam craftinglerinizi yapın. İlk günler çünkü X P kasacak, millet gold kasacak. Çünkü gold arttıran yemekler de var, onlar da var, bunlar da var. Bunları tabi, e, bu kadar detaylı anlatsam da çok fazla anlaşılmayacaktır. E, oyuna girip bir de kendinizin incelemenizi isterim dostlar. Yani incelemenizi isterim gerçekten bunları. Kendiniz bir deneyimleyin, görün isterim dostlar bunlarla ilgili bilgileri. E, çünkü bu şekilde sistemler gelişecek. İlk günler gerçek anlamda, ciddi anlamda güzel paralar kazanabilirsiniz oyun içerisinde. Bu yemekleri yaparak işte eks kasılan bölgelerde gidin pazarınızı açın, satın abi mesela. Deli gibi çekerler. Biz de ilk zamanlar craft yapacağız. Yani farm ağırlığımızı biraz craft'a yönelteceğiz. E, craft ağırlıklı takılacağız. Paramızı oradan kasacağız. Masraflarımızı çıkaracağız. Sonra böyle keyifli keyifli de oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bugün kısa böyle tadında bir şeylerden bahsetmek istemiştim. Üreticilik, toplayıcılık, crafting sistemlerinden. Bununla ilgili daha böyle detaylı videolar da gelecek dostlar. E, lütfen kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hala da videolarımı beğeniyorsanız gerçekten videoları da beğenmeyi unutmuyoruz dostlar. Aşağıda e, açıklama kısmında referans linkimiz var. Rise Online dünyasına siz de daha üye değilseniz arkadaşlar bu link üzerinden bana kayıt olup üyelik oluşturabilirsiniz. Bana çok fazla desteği olur. Donate linklerimiz de açıkta. Çünkü ben artık sadece yayıncılık mesleğiyle ilgileniyorum şu an. İçerik üreticiliği yapıyorum dostlar. Siz de aşağıdan e, donate'inizi atarak destekte bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.